Bilera Kampüs'e hoş geldiniz.
Bu dersimizde, 2. Köktürk Kutluk Devleti hakkında bilgiler öğreneceğiz. Karakterlerimiz: Kurtlu Kağan, Tombul Yıkık, Kaplan Kağan, İnal, Bilge Kağan, Gültekin, Patavatsız Genç. Çin egemenliğinde yaşayan Kurtlu Kağan çok hiperaktiftir. Yerinde duramaz ve ayaklanıp bağımsızlığını ilan eder. Giderken yanına boy boy insanlar da alır ve onlar Kurtlu Kağan'a
Sen bizi derledin, topladın, kendimize getirdin. Bundan sonra sana ilk derviş diyelim.
Dediğinde Kurtlu Kağan düşünüp
İlk derviş yanlış anlaşılabilir ama bunu andıran bir kelime bulabiliriz, İsterseniz bana İlteriş deyin.
Der. Bu fikir herkesin hoşuna gider ve Kurtlu Kağan'a İlteriş demeye başlarlar. Kalabalık arasından tombul ve yıkık bir genci bulup
Hey, tombul yıkık, senin neyin var?
Diye sorar.
Çok yürüdüğümüz için biraz yoruldum, İsterseniz köklerimizi buraya salalım ve kurulalım.
Der. Diğerleri de onaylayınca tombul yıkık herkesin çadırını hazırlayıp, kurulmaya büyük katkı sağlar. Yerleşim yerindeki tabelaya topluluğun kurucusu Kurtlu Kağan olduğu için, Kurtluk Devleti yazılır. Topluluktan biri,
Ben memleketimi unutamam. Köklerimiz birinci ülkemizden geliyor. Bence tabelaya köklerimizi unutmamak için ikinci Köktürk'te yazalım.
Der. Herkes bu fikri beğenir ve ikinci Köktürk yazısı da tabelaya eklenir. Kurtlu Kağan tombul yıkık genci yanına çağırır.
Ben devlet örgütlenmesine önem veririm, bu yüzden bir ilke imza atıp seni vezirim yapıyorum tombul yıkık, ama ismini bilmediğim için sana kısaca Tonyukuk demeyi uygun gördüm.
Tonyukuk
Benim diğer adım Apo Tarkan, ama Tonyukuk da çok güzel oldu, bana istediğiniz şekilde seslenebilirsiniz.
Der. Cebinden bir mark düşer. Topluluktan biri Diye seslenir.
Bir mark.
Tonyukuk ona baktığında patavatsız genç açıklama yapar.
Tonyukuk, bir markın düştü. Sana istersen Köktürklerin bir markı da diyebiliriz.
Dediğinde herkes güler. Bir süre sonra Kurtlu Kağan yerini kardeşi Kaplan Kağan'a bırakır. Kaplan Kağan, tahta geçip sert tavırlar sergiler.
Ben kaplanım, karşıma çıkmayın, parçalarım.
Diye herkese gözdağı verir. Bu durumdan sıkılan topluluk Kaplan Kağan'ı bayıra salıp döner. Kaplan Kağan'ın oğlu İnal,
Babam gittiğine göre tahta ben çıkıyorum.
Deyip adımını atar ancak Bilge Kağan ondan hızlı davranıp elindeki defter ve kitaplarıyla tahta kurulur. Bilge Kağan'ın tahta oturmasıyla ortalık aydınlanır. Artık herkes mutludur. Bu durumdan memnun olan Tekin elinde bir gülle Bilge Kağan'ın yanına gelip ona gül uzatır. Bilge Kağan,
Gel yanıma, burayı seninle idare edelim.
Der. Bu durumu gören topluluk Tekin'e artık Gültekin demeye başlar. Gültekin abisi Bilge Kağan'ın elindeki deftere bakıp, Diye sorar.
Neye bakıyorsun?
Bu, arkadaşım Orhan'ın milli takımdaki fotoğrafı, aralarında 4 tanesi ünlü, toplam 38 kişi var.
Yanındaki kitapları gösterir.
Bir de, Orhan bana, sana ve Vezir Tonyukuk'a kitaplar göndermiş. Bu kitaplar Orhan'ın ilk yazılı eserleri. Yazdıkları tam sana göre.
Topluluktakiler Tonyukuk'a kitap gönderildiğini duyunca aralarında dedikoduya başlar. Aralarından patavatsız genç,
Bu tombul yıkık da, Kurtlu Kağan, Kaplan Kağan ve Bilge Kağan'ın hepsine yetişti. Adına kitap bile yazıldı. Karlık bir zamanda çadırını basıp işini bitirirdim ya, neyse ki uygar biriyim de gerek duymadım.
Der.
Karşımıza ilk olarak Kurtlu Kağan çıkmıştı. Kurtlu Kağan ile Kutluk Kağan'ı kastediyoruz. Kurtlu kelimesini Kutluk kelimesine yakın olarak kullandık. Hiperaktif olmasıyla bilinen Kurtlu Kağan, yerinde duramayıp ayaklanmış, bağımsızlığını ilan etmişti. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Yanında her boydan insan vardı ve bu topluluk, onları bir araya derleyip topladığı için ona ilk derviş lakabı takmak istiyorlardı ama Kutluk Kağan yanlış anlaşılabileceğini düşünerek yakın bir isim olarak İlteriş unvanını uygun görüyordu. Kutluk Kağan'a, Türk boylarını yeniden derleyip topladığı için bu anlama gelen İlteriş unvanı verilmiştir. Topluluk arasında tombul ve yıkık görünen kişi ve tombul yıkık kelimeleriyle Tonyukuk'u karşıladık. Tombul yıkık oraya kök salmayı öneriyordu ve çadırları kurup yerleşmede büyük katkı sağlıyordu. İkinci Köktürk Devleti'nin kuruluşunda Tonyukuk'un büyük katkıları olmuştur. Yerleşim yerindeki tabelaya liderleri Kurtlu Kağan kurduğu için Kurtluk Devleti yazıyorlardı. İçlerinden biri köklerinin ilk ülkelerinden geldiğini söyleyip ikinci Köktürk ifadesini de ekliyordu. İkinci Köktürk Devleti Kutluk Devleti olarak da bilinir. Kurtlu Kağan devlet örgütlenmesine önem verdiğini söyleyip, bir ilke imza atıyor ve Tombul Yıkık'ı vezir yapıyordu. Vezirlik makamının oluşturulması devlet örgütlenmesine önem verildiğinin göstergesidir ve Vezir Tonyukuk Türk tarihinin bilinen ilk vezirlerinden ve ilk Türk tarihçisidir. Kurtlu Kağan, Tombul Yıkık'ın adını bilmediği için ona Tonyukuk diyor, Tombul Yıkık ise adının Apo Tarkan olduğunu söylüyordu. Tonyukuk, Apo Tarkan ünvanıyla da bilinir. Yere bir mark düşüyordu ve
Sana istersen Köktürklerin bir markı da diyebiliriz.
deyip gülüyorlardı. Tonyukuk'a, Köktürklerin Bismarck'ı da denmiştir. Kurtlu Kağan gittikten sonra karşımıza Kaplan Kağan çıkıyordu. Kaplan Kağan ile Kapgın Kağan'ı karşıladık. Kaplan Kağan halka sert sözler söylüyordu ve bu yüzden halk bunalıp onu bayıra götürmüştü. Kapgın Kağan sert tutumlar sergileyerek devlete bağlı boyların isyan etmesine sebep olmuştur. Bayır kelimesiyle Bayırku Türklerini karşıladık. Kapgın Kağan, Bayırku Türklerinin saldırıları sonucu öldürülmüştür. Karşımıza bu kez İnal Kağan çıkmıştı. Tahta geçmek için adım atıyordu ama hemen sonra Bilge Kağan tahta oturuyordu. İnal Kağan kısa süreliğine tahta çıkmış, ondan sonra Bilge Kağan tahta geçmiştir. Bilge Kağan'ın tahta geçmesiyle ortalık aydınlanmıştı. Genelde en parlak dönem olarak Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk dönemi kabul edilir. Elinde Gülle Tekin karakteri karşımıza çıkmıştı ve onu böyle gören herkes ona Gültekin demeye başlamıştı. Gültekin ile Kültigin ismini karşıladık. Bilge Kağan, kardeşi Gültekin'e ülkeyi beraber yönetme fikrini sunuyordu. Bilge Kağan, ülkeyi kardeşi Kültigin ile birlikte yönetmiştir. Gültekin, Bilge Kağan'ın neye baktığını sorduğunda Bilge Kağan Orhan'ın milli takımdaki fotoğrafına baktığını, 4'ü ünlü 38 kişinin takımda olduğunu söylüyordu. Orhan'ın milli takımda olmasıyla Türklerde ilk milli alfabe olan Orhun alfabesini karşıladık. Takımda 4 ünlü ve toplam 38 kişi olması da alfabede 4 tanesi ünlü 38 harften oluştuğunu ifade ediyor. Bilge Kağan yanındaki 3 kitabı gösteriyordu. Bunlardan birinin kendisi adına, birinin Gültekin adına ve Vezir Tonyukuk adına gönderildiğini ve Orhan'ın ilk yazılı eserleri olduğunu söylüyordu. Türk tarihinin ilk yazılı eseri olan Orhun kitabeleri, Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Ayrıca Bilge Kağan, tam sana göre ifadesini kullanıyordu. Ses benzerliğinden tam sana göre ile Thomsen'i karşıladık. Orhun yazıtları Wilhelm Thomsen tarafından okunup çözülmüştür.
Patavatsız genç Tonyukuk adına kitap yazılmasını kıskanıyor ve
Karlık bir zamanda çadırını basıp işini bitirirdim ya, neyse ki uygar biriyim de gerek duymadım.
diyordu. Burada ses benzerliğinden Karlık ile Karluk, basmak ile Basmil, Uygar kelimesiyle de Uygur boylarını kastediyoruz. İkinci Köktürkler, Karluk, Basmil ve Uygur boylarının ayaklanmaları sonucu yıkılmıştır. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.